Müge Anlı ve eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'ndan müjdeli haber geldi. Anne olacağını açıklayan ünlü sunucu sevenlerini şaşırtmaya devam ediyordu. Yeni sezona bomba gibi hazırlanan Müge Anlı'dan gelen haber herkesi şok etti. Kocası Şinasi Yüzbaşıoğlu ile tek hayali vardı ama yaşından ötürü gerçekleşmeyen dileği için aldığı karar takipçilerini şaşırttı. Lidya'ya kardeş getiren ünlü sunucu yaptığı hareketiyle bir kez daha sevenlerinin takdirini kazandı. O boşuna Türkiye'nin sarı papatyası değildi. Halka yardım için kendisini adayan ve bu uğurda gençliğini feda eden usta sunucu diktiği fidanların meyvelerini almaya başladı. Dünyanın acımasız yüzüyle küçük yaşta tanışan Müge Anlı, doğduğun ev kaderindir gerçeğinin değişmediğinin kanıtıydı. Babasından gereken ilgi ve içtenliği görmeyen güzel sunucu, daha hayatının baharında Burhan Addai ile evlenmiş ve maalesef beklediği huzuru bulamamıştı. Bu evlilikten güzeller güzeli kızı Lidya dünyaya gelmiş, o da tıpkı annesi gibi babasıyla görüşmüyordu. Üzüntü ve hayal kırıklığının silsilesi böyle devam ederken, anneannesinin ve annesinin kaderini yaşamaktan korkan Lidya evlenmeyi düşünmüyordu. Ama Müge Anlı için keder geride kalmıştı. Çünkü karşısına ikinci baharım dediği Şinasi Yüzbaşıoğlu çıkmıştı. Yıllarca kendisini işine adayan ve özel hayatını askıya alan güzel sunucu, tek derdinin zorda kalanlara yardım etmek olduğu ve kızını annesini ise kimseye muhtaç etmeden ellerinden tutmak olduğu ortadaydı. Aşk hesapta olmadan Müge Anlı'nın hayatına girmişti. Şinasi Yüzbaşıoğlu ile mutlu bir evliliği olan ve verdiği bu karardan pişman olmayan usta sunucu bir kez daha anne olmayı çok istemişti. Çünkü sevenleri de Sarı Papatya'nın yuvasının büyümesini çok istiyordu. Ama maalesef yaşından dolayı ikinci kez anne olması mümkün olmayan Müge Anlı'nın gelen iddialara göre evlat edindiği ortaya çıktı. Ani olmadan verdiği bu kararı uzun uzadıya düşündüğünü söyleyen usta gazeteci, "Bir bebeğin hayatına dokunabilmek bana çok iyi gelecek" dedi. "Evimize huzur, neşe kaynağı geldi" diyen sevilen sunucu, hem kızıma kardeş, bana ve kocama iyi bir evlat olacağına eminim dedi. Tıpkı Lidya gibi onu da annesinin yetiştireceğini söyleyen usta sunucu, "Hayatıma resmen can ve kan geldi" dedi. Sevenleriyle Eylül'ün ilk haftası buluşacak olan Müge Anlı bunu canlı yayında paylaşacağını dile getirdi.
Biz de Müge Anlı ve ailesine mutluluklar dilerken sizler usta sunucu Müge Anlı'nın evlat edindirme kararını nasıl buluyorsunuz? Sizler de bu karar sonrası Müge Anlı ve ailesine hak veriyor musunuz? Yoksa bunun yanlış bir karar olduğunu mu savunuyorsunuz? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.